Herkese merhabalar dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Altın Çocuğun yani Burak Kansu'nun hesabındayız dostlar. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Sizler de kadronuzu kurdurmak istiyorsanız dostlar, Instagram Salih Official adresinden bana ulaşabilirsiniz. Eğer Instagram adresimi bulamıyorsanız kanalın açıklama kısmında mevcut dostlar, bilginiz olsun. Şimdi Burak bize dört bir dört bir taktiğini bırakmış. Luis Aroman top çevirme oyunu. Bu biraz sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Burak'a buradan sonsuz teşekkürler ediyoruz dostlar. Kalbimize yeri var Burak'ın. Kanalımıza hatırı sayılır bağışlar yaptı ve yapmaya da devam ediyor. Cansın kralsın kardeşim diyoruz. Kaleciler kısmından başlayalım. Şimdi kalecilerde de olsa ben savunmacı kaleci olmasına özen gösteriyorum. Neden? Böyle hücumcu kaleci olduğunda libero tarzı oynuyorlar. Yani kalenin önüne çıkıyorlar biraz. Aşırtma golleri daha fazla yiyorlar. O yüzden Thibaut Courtois'ı hemen ben kaleye çekiyorum abi. Courtois'i Oliver Kahn'ı yedekleyeceğim. Hangisi yükselişte gelirse onu oynatırız. Şimdi stoperler kısmına geldik. Stoperlerden bakalım kimler var stoperlerde. Oo, David Alaba var burada. Alaba'yı hemen çektim abi. Burada Skriniar var. Marquinhos. Sağ beke yapıştırılabilir. Şimdilik sağ bekte oynayabilir. E, düşüşte gelirse diye stoperlerimizden birisi, hatta Manuel Akanji'yi alalım buraya. Kendisi yok edici değil mi? Akanji yok edici olması lazım. Hemen bir oyuncu özelliğine bakalım. Aynen yok edici. Akanji de sağlam bir stoper. Daha sonra bir stoper daha alalım. Bu da Danilo olabilir. Danilo'ya baktığımda abi bu Danilo da yok ediciymiş lan. Bu kart da yok edici olarak gelmiş. Hemen bunu da yedekledim. Hem sağ beki yedeklemiş olduk hem stoperleri yedeklemiş olduk. Yukarı doğru çıkıyorum. Sol bek kısmına geldik. Burada Joao Cancelo var. Aa, Roberto Carlos varmış ama sözleşmesi bitmiş. Abi Joao Cancelo'yu buradan geldim. Robertson'la yedekliyorum. Düşüşte gelirse onu oynatırız. Sağ bek kısmına geldiğimizde Marquinhos vardı ama Alexander Arnold geldi. Şimdi Alexander Arnold'u şöyle aldık. İki tane stoper yedeğimiz olmuş oldu. Şimdi geldik orta saha kısmına. Defansif orta sahasında bakalım kimler varmış. Casemiro. Oğlum Rijkaard, Patrick Vieira, bunların hep sözleşmesi bitmiş ya. Bunların sözleşmesi olsaydı çok güzel olurdu. Casemiro'yu oraya koyuyorum ki Casemiro da ön libero ama gerçekten sağlam bir defansif orta saha. Ha, burada Tchouaméni var. O zaman şöyle yapabiliriz. Tchouaméni yedek yaparız. Burada da oynatabiliriz abi. Tchouaméni göbekte de oynar. Böyle bir değiştirdik bakalım. Yukarı doğru çıkıyorum. Orkun Kökçü var. Keşke Orkun full olsaydı. Orkun'u oynatırdık. Geldik göbek orta saha kısmına. Burada Luka Modric var. Modric'i geldim. Buraya ofansif orta saha olarak alıyorum dostlar. Modric ofansif orta sahada iş görecektir. Lampard var. Robson var burada. Robson'u geldim hemen aldım. O zaman Tchouaméni'yi çıkarıyorum abi. Robson'u şöyle yer değiştireyim. Robson sol ayak çünkü.
Modric gene ofansif orta saha olarak kalsın. Modric'in oyuncu özelliği de nasılmış? Orkestra şefi diyor. İyi, klasik on numara değilmiş Allah'tan. Normalde klasik on numara. Yukarı doğru çıktığımda burada Pedri var. Şey Pedri diyorum, Gavi var. Ve bu kimdi? Jack Grealish. Jack Grealish'i şimdilik sol kanada aldık. Sağ kanada gelelim abi. Nathan Redmond da varmış. Ki Redmond'ı ben almayacağım. Redmond'ı istemiyorum. Oo, burada Ronaldinho var. Sağ kanatı alalım şimdilik. Modric oraya koysak. Modric buradan go oynasa. Tamam. Ronaldinho orada daha iş görür. Wilfried Zaha. Fenerbahçelerin gözde ismi. Hatta şurada kanatta oynayabiliyor mu? Kanatta gücü düşüyor. O zaman Grealish'i aldık. Oo, burada Dusan Tadic var. Abi Tadic'i geldim yedeklere aldım. Hatta şöyle değiştirelim. Tadic orada oynasın. Yukarı doğru çıkıyoruz. Eden Hazard var. Phil Foden var. Foden kanatlarda oynar. Göbekte oynar. Her tarafta oynar Foden. Foden'ı da aldık. Daha daha yukarı çıktığımda burada Diaby var. Diaby yeni almış ama fulllememiş. Foden. Foden'ın bu kartı daha iyi sanki ya. Foden'ın bu kartını alıyorum. Neres var. Burada Messi var. Messi'nin e, geçen seneki kartı var. Onun sözleşmesi bitmiş. Sözleşmesi dolmuş. Abi Diaby'yi alalım. Diaby'yi şuraya koyalım. Diaby burada kanatta düşüyor mu lan gücü? Kanatta oynayamıyor muydu? Gizli forvet oynamış ama biz kanatta değerlendirelim bugün onu. Yukarı doğru çıkalım. Joao Felix işime yaramaz. Santraforlar kısmına geldik. Abi buradan Neymar var ama Neymar'ı tercih etmeyeceğim bu sefer. Burada Salah var. Salah full değil. Yukarı çıkalım. Julian Alvarez. Getirdik forvete koyduk kendisi. Julian Alvarez. Bir deneyelim bakalım o nasılmış. Abi burada Lewandowski var. Lewandowski'yi şöyle koysak doksan dokuz oluyor. Kolo Muani. Denemediğim adamları bir denemek istiyorum artık. Hatta Lewandowski'yi hemen şutlayalım. Abi burada Gabriel Jesus varmış. Mbappe'si de var. O zaman Mbappe'ye geldim. Grealish'le değiştiriyorum abi. Diaby'nin yerine Mbappe'yi aldım. Kolo Muani mi yoksa Julian Alvarez mi? Özelliklerine bir bakalım. Geriye gelen forvetmiş Kolo Muani. O zaman Gabriel Jesus'u geldim abi. Şöyle Lewandowski'nin yerine çektim. Muhammed Salah da varmış. Denis Law da varmış. O zaman e, Salah'ı şöyle yapabiliriz. Kanatta da oynatabiliriz Salah'ı. Gücü düşüyor ama orada da oynar. Abi geldim o zaman buradan Danilo'yu çıkarıyorum. Daha sonra Denis Law var. Jesus üçte gelirse Denis Law'la başlarız. Kolo Muani'yi çıkardık. Böyle bir kadro kurduk bakalım. Haaland'ı da varmış. Abi Haaland, e, Kurnaz ve süper yedek özelliği var Haaland'ın. Haaland'ı alsak mı? Bitiricilik doksan bir. Hızı seksen dokuz, hızlanması yetmiş dokuz. Bana ileride sağlam, e, hızlı koşan forvetlere ihtiyacım var. Alvarez de geriye gelen forvetmiş bu arada. Ya Alvarez iş görür ya ama hızı yetmiş altı.
Neyse böyle bir kadro kurduk bakalım. Şimdi maçtaki rollerimizi bir ayarlayalım abi. Skriniar ileri çıksın, kafa vursun Casemiro ile beraber. Kısa frikikçimiz Ronaldinho Gaucho. Abi Tadic de güzel vuruyormuş. Soldan sağ ayaklı kullanır. Alexander Arnold sağdan sol kullanır. Alaba mı kullansın bunu? Tadic kullansın. Penaltıyı kullanan Tadic olsun. Ve haydi bakalım maçımıza geçelim. Allah. Evet, rakibimizi bulduk. Hemen bir ilerleyelim bakalım nasıl bir rakip denk geliyor bizlere. Fenerbahçe Veysel diye birisi geldi. iki bin dokuz yüz altmış yedi gücü varmış. Hemen bir morallerimizi inceleyelim. İnşallah bizi yarı yolda bırakan yoktur ilk on birde. Güzel. Herkes yükselişte gelmiş. Evet, maçımız başlamak üzere. Size de keyifli seyirler dostlar. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor olacak. Burak'ın kadrosuna güveniyoruz. Rakip oyunu duraklattı.
Amına kodumun ibnesi seni.
Evet. Takım bir tık ileri aldım ve maça başlıyoruz. Messi. Messi gördü Ronaldo. Casemiro aldı topu. Casemiro'dan Tadic. Tadic'in pası Jesus. Çok kötü attım ya. Çok kötü attım geriye. Şimdi Steven Gerrard geldi. Steven Gerrard. Gerrard'ın pası Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Cristiano çevirdi. Alırız abicim o topu biz. Şimdi Gabriel Jesus. Jesus'tan Arnold'a doğru. Arnold. Ah be, dönemedik Kanada. Aslında Tadic'te Mbappe'nin yerini değiştirebiliriz. Tadic de ters ayaklı oldular orada. Şimdi Ronaldinho topu aldı. Ronaldinho'nun pası Jesus. Jesus'tan Dusan Tadic. Tadic on fire. Beckenbauer'a takıldı. Beckenbauer Tadic yaktı. Joao Cancelo. Şimdi Ronaldinho Gaucho. Geride Robson var. Robson'dan Gabriel Jesus'a. Gabriel Jesus'tan Kylian. Vur lan bakayım. Sekti top. Albert Ferrer aldı. Ferrer'in pası şimdi Iniesta'ya. Andres Iniesta.
Çıkartmamamız lazım o bölgeden. Skriniar. Güzel aldık. Şimdi Arnold. Arnold'dan kanada doğru Kylian Mbappe'ye. Kylian. Şimdi bir pas. Robson güzel aldı. Robson döndü. Robson'dan Gabriel Jesus'a. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus vurdu kaleciye. on dokuzuncu dakikalar köşe vuruşu kazandık. Şuradan kısa köşe vuruş dedim. Ekran değiştir. Rakibim, şey, adamımızı yanımıza çağıralım hemen. Ronaldinho'nun pası Robson'a. Robson. Robson dönebilseydin keşke, çok güzel olacaktı Robson. Ronaldinho. Ronaldinho çekti. Ronaldinho bir plase. Kaleci çeliyor topu. Ronaldo'dan Gerrard şimdi. Gerrard. Gördü Cristiano Ronaldo'yu tekrar. Cristiano Ronaldo. Ronaldo ile fazla oynuyor topu. Attım Mbappe'ye. Mbappe'den Jesus. Jesus'tan Ronaldinho'ya gitmedi top. Cruyff. Casemiro aldı. Casemiro. Şimdi Gabriel. Alamadı topu Gabriel Jesus. Evet. Birimizin bağlantısı koptu ama kimin bağlantısı koptu? Sanırım rakibin bağlantısı koptu dostlar. Bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Ya abi ben Mobilberry'den bağlanıyorum. Benim bağlantımla ilgili nasıl bir sorun olabilir ya? Benim bağlantımla ilgili nasıl bir sorun olabilir? Bak Mobilberry ile bağlanıyorum abi ya. Neyse ikinci rakibimize geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk bakalım. Rakibimiz kim, nasıl bir rakip gelecek karşımıza? Bağlantı durumu kontrol ediliyor. Enes üç bin on yedi gücü var. Atalanta'yı seçmiş o da. Bakalım morallerimiz nasıl gelecek, inşallah bizi yarı yolda bırakan yoktur diye baktığımızda güzel. Millet yükselişte gelmiş abi. Tadiç'le Mbappe'nin yerini değiştirelim. Tadiç sol ayak olduğu için orada daha iyi iş görecektir. Kaleye Oliver Kahn'la başlamak istiyorum. Oliver Kahn başlasın. Rakibin kadrosu beş iki üç dizilimde çıkıyor. beşli defans biraz sıkıntı. Neyse, oynat bakalım. Evet, kendi evimizdeyiz. Bakalım Enes'e karşı nasıl bir performans sergileyeceğiz bu kadroyla. Size de keyifli seyirler dostlar. Top çevirme oyunu biraz sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Takımı bir tık ileri alıp Gabriel Jesus'la başladık maça. Casemiro, Ronaldinho. Gördük Jesus'u, geçmedi top. Bir uzun top denemesi geçmedi. Aldım Gabriel Jesus. Şimdi Robson. Bırak Jesus'un önüne. Gabriel. İlk şutun günahı yok. Yapma be Gabriel Jesus be. Dudak uçuklatan yaptık. Alisson çeldi topu korner. Tadic baktı içeri. Kısa köşe vuruş diyorum. İyi orta golü getirir. Tadic gönderdi. Skriniar vuramadı. Kim vurdu lan o topu orada? Gabriel Jesus mu? Kim attı golü onu göremedim ya. Birine çarptı orada bizden birine ama. Bakıyorum. Casemiro atmış.
Ulan herif Azrail mübarek ya.
Tadic yine baktı içeri. Haydi iyi orta gelir inşallah. Tadic gönderdi. Arka taraf. Mbappe gelişine. Mbappe. Mbappe çevirdi. Tadic tekrar. Dur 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 dur. Kötü açtım ortayı. Mbappe. Mbappe. Çevir o topu Ronaldinho. Jesus. Dön geriye. Cancelo. Cancelo şutunu çekti. Alisson. Ne Alisson musun be kardeşim ya. on sekizinci dakikalar.
Baktığımızda Tadic yine topun gerisinde. Şöyle göndereceğim bu sefer. Tadic. Orta geldi. Ronaldinho'dan önce müdahale var. Dönen top Gabriel Jesus'ta kaldı. Şimdi Bernardo Silva. Aldık topu Robson. Robson'dan Casemiro'ya. Casemiro aman. Şimdi Milan Skriniar. Robson'a gitmedi top. Bernardo Silva Alaba topu aldı. Alaba'dan pas şimdi Jesus. Jesus'tan Ronaldinho. Kaleciyi çıkardı. Buradan da vurmayalım. Gol olmayabilir. Orta kafa gol. Oo! İlginç bir gol. Kafaya attık ama top iki direğin arasından çarptı girdi. Yani ilginç bir gol attı Gabriel Jesus. Gabriel Jesus da aldı topu. Santrabak'ı geldi. Ve durum iki bir. Hemen şuradan aradan topu bıraktım mıydı abi? Bu santrabak'ı var ya.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Zaha. Zaha topu gönderdi. Julian Alvarez'in koşu yoluna. Haydi Julian. Julian Alvarez aldı. İlk topla buluşması. Julian Alvarez. Kötü bir plase atışı oldu bu. Topla iyi buluşturmuştuk ama gol atamadık. Şimdi Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho Gaucho. Gaucho Ronaldinho. Arnold koştu peşinden. Bir pas. Milan Skriniar. Attım ileriye. Şimdi top Robson'da. Robson. Ronaldinho. Julian Alvarez. Tekrar Ronaldinho Gaucho. Ayağının dışıyla Wilfred Zaha'nın önüne. Zaha'dan Cancelo'ya. Tekrar. Wilfred Zaha'yı gördük ama kötü bir pas geldi Cancelo'dan. Ya Alaba, Mbappe'yi orada bırakmaman gerekiyor. Aferin. İşte böyle. Pasını da düzgün atsan tam anlaşacağız seninle. Julian Alvarez gitti. Julian. Vur lan uzaklardan. Julian Alvarez. altmışıncı dakikalar. Alvarez'den çok şık bir, çok güzel bir gol geldi. Dudak uçuklatan attı Julian Alvarez. Durum üç bir oldu. Güzel döndü. Julian Alvarez sol ayak. Ve maç bitiyor. üç bir kazandık maçı. Oyuncular değişseydi daha iyi olacaktı sanki. yüzde elli sekiz top oynamışız. on bir şut çekmişiz. altı kurtarışı var rakibin. Adam da bir kere geldi daha. O da santra bakından. Diğer maça geçelim. Evet bakalım ikinci maçımızdaki ikinci rakibimiz kim olacak? Galatasaraylı geldi. Fatih Terim demiş. üç bin altı gücü var. Baktığımızda morallerimiz nasıl gelecek? Abi yine iyiyiz ya. Yine mükemmeliz. Yine mükemmeliz. Bir şey diyeyim mi? Mbappe'nin yerine bu sefer Diaby ile başlamak istiyorum dostlar. Diaby de mi sol ayak? Böyle inceleyelim. Diaby de sol ayak. Abi yine Oliver Kahn'ı çağıracağım. Courtois'nın yerine, Courtois'nın yerine Oliver Kahn oynasın. Oliver Kahn güven veriyor gerçekten. Adamda Zaniolo var abi. Vay. Oynat bakalım. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Çok ilginç bir gol. Jules Koundé kendi kalesine attı golü. Vitor Baia buradan ayağından kaçırdı topu. <laughs> Rakip kendi kalesine atarak maça başladı. Skriniar. Çıkmasın o top. Şimdi Diaby ile oynadık. Diaby'den Robson. Robson'dan Arnold. Arnold'dan Jesus. Jesus döndü geriye. Joao Cancelo. Cancelo'dan Tadic. Şimdi Ronaldinho. Döndü. Cancelo. Ah, Cancelo. Yapma, offside ya. Offside, offside. Yanlışlıkla pas attım orada. Geçeceğini düşünmemiştim. Yani Cancelo'da kalacağını düşünemediğim için pas verdim. O da offside oldu. Lewandowski. Rakip tehlikeli geliyor. Zaniolo. Nico Zaniolo. Nico Zaniolo.
yedi otuz
Güzel attı Zaniolo. altmış yedinci dakikalar. Zaniolo ile beraberliği yakaladı. Güzel döndü. Güzel vurdu Zaniolo. Ama geç abi. Hayatında ilk defa mı gol atıyorsun yani? Tekrar aldı Nico Zaniolo. Zaniolo pasını attı. Alaba. Bu bölgelerden çıkmamız lazım artık. Modric. Julian Alvarez. Kanadı gördü Dusan Tadic. Tekrar Alvarez. Dusan Tadic'in önüne yine bir pas. Dusan Tadic gitti. Tadic gönderdi. Modric.
Geçirin numara niskilacci.
Asist için teşekkürler kardeşim. Asist için teşekkürler. Luka Modric attı. Yaşlı kurt. Durum iki bir yaptı. İkiler. Luka Modric kafayı vurur abicim işte böyle. Çok kötü bir vuruş lan. Julian Alvarez çok kötü vurdu topu. Alaba. Modric şimdi. Gördü Kylian. İçeriye attık ama kötü oldu. Robson. At hocam bunu derken rakip maçtan çıkıyor. Hayırlı işler, bol güneşler. Evet, top çevirme oyununda dört bir dört bir taktiğinin böyle işe yaradığını gördük dostlar. Yani ortalar için var ya acayip müsait bir taktik. Böyle ileriye bir on numara koyarsan, yanına göbekli olarak Robson tarzı bir adam çekersen, kanatlarda hızlı adamlar, iyi orta açabilen adamları koyarsan, yani güzel bir taktikmiş, beğendim. Altın Çocuğun hesabından da bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın dostlar. Bu videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız güzel like sayısı önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.